Bu uygulamamızda Power Pivot ortamında bir hesaplanmış sütun eklemeyi göreceğiz arkadaşlar. İngilizce ismiyle, orijinal ismiyle Calculated Column. Bu uygulamamıza bakalım. Şimdi biliyorsunuz Power Pivot ortamının amacı aslında çok sayıda veri dosyasının, tablosunun neyse alınması, ilişkiler kurulması ve raporlanması. Ancak yine aldığımız veriler üzerinde ek alanlara ihtiyaç olabilir. Bunlardan bir tanesi de hesaplanmış sütunların eklenmesi, calculated column diyoruz. Bunu şimdi birazdan yapacağız. İşte satışlar dosyamıza efendim bir aritmetik işlem çarpabiliriz, bölebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Bir format, yine bir if ile kullanacağınız şeyi yazarak ek sütunlara eklemiş oluyoruz. Yani tablonun sağına yeni sütunlar eklemek gibi bir şey. Tabii bu arada bunların yazılması artık yeni bir dilde DAX'da yapılıyor. Tabii daha gelişmiş DAX ifadeleri de aslında şeyde kullanılıyor. Ölçüleri yazarken kullanıyor. Şöyle size bir slaytım var. Onu göstermek istiyorum. DAX koduyla nerede ne yazıyoruz gibi düşünürseniz işte hesaplanmış sütunlarda kullanıyoruz. Tabii ölçülerde daha fazla sum'dı, sumex'ti, filter'dı, calculate'di gördüğünüz gibi daha fazla şey kullanarak, çünkü burada artık pivot tablo üzerinde iki alanın işlemek gibi. Burada ise normalde işte tablomuza ek alanlar eklemek gibi. Bir de hesaplanmış alanımız var. Şimdi onu da örnekleriz. O da tablonun altında böyle dip toplam gibi kullanacak yerler arkadaşlar. Bu şekilde yapalım şimdi beraber. Power Pivot ortamına gidiyorum. Artık önceki uygulamalarda buraya gitmeyle ilgili detayları anlattık. Yönet kısmına, Manage kısmına gidiyorum arkadaşlar. Bir şey kalmış. Önceki uygulamamız sorun değil. Onu kapatalım. Ondan sonra yeni bir tane dosya açıyorum. Power Pivot ortamına gidiyorum. Yönete gidiyorum. Gördüğünüz gibi diğer kaynaklara gidiyorum. Excel dosyamı alıyorum. Bu dosyayı alıp yine Power Pivot ortamında işlemenin diğer bir şekli de arkadaşlar, İlk satırı kullan, use first row as header, onu da işaretledim. Satışlar alıyorum. Buradan sayfamı veya alanları seçebilirim. Sayfa, bir tane sayfamız var. Diğer bir yolu da Power Query ile alıp veri modeline yüklemek, data modeline yüklemek. Artık ikisinin de şeylerini gördük. İşte burası bizim Veri görünümümüz Power Pivot'ta aldığımız verinin. Şimdi burada bir takım hesaplanmış sütunlara ihtiyaç olabilir. Birisi diyebilir ki ya şunu çarp fiyatla maliyeti çıkar gibi. Hemen sağına geliyoruz add column yerine ve eşittirle başlayarak hesaplanmış sütunumuzu oluşturuyoruz. Yapalım uygulamamızdaki şeylerden. Şimdi neymiş? Birim kar diye bir şey. Fiyat eksi maliyet. Bakın hemen geliyorum. Şöyle yine bracket'ıma bastım. Fiyat diye çıktı. Yani uzun uzun yazmamıza gerek yok. Eksi yine bracket içerisinde maliyet. Tabii orada yazıldığı gibi yazarsanız da olur. O da şöyle olur. İptal edeyim şunu. Eşittir deyip tek tırnağa basıp satışların bir tane çok sayıda olursa belki karışık olabilir diye daha doğru olmuş. Evet, tek tırnağa basarak çıktı. Satışların T'ye basayım. Satışlar tutarı hemen buldum. Eksi yine tek tırnağa bastım. Satışlar H yok, maliyet, özür dilerim. Maliyeti de basarak yaptım. Tamam, bize bir hesap yaptı. Tabii ki adlandıracağım. İşte birim kar, işte bilmem ne brüt kar vesaire. Tabii ki biçimlendireceğim burada bakın. Bekliyor beni bunlar. Bu şekilde. Ne işimize yarar? Şu işimize yarar. Madem bunu aldık, bakın doğrudan gittik başka alana da hemen pivot tablomuza artık o alanı kullanabileceğiz. Başka başka şeyler de olacak, ilişkiler de kuracağız. Onlara biraz daha sabır bu aşamada arkadaşlar. Buradan ne yapabiliriz? Bizim markalar bazında birim karlarımızı görebiliriz. Bir tane daha çekelim. Oradan da şeyi alalım. Ondan sonra sıralayalım şunu. Ondan sonra buradan da yüzde olarak gösterelim arkadaşlar. Hep gördüğünüz gibi bu şekilde bir şeyi yapmamızı sağladı burası. Tekrar yönete gideyim, veri görünümüne geleyim. Diğer alanları da göstereyim. Bu arada o şeyler de hesaplanmış sütun, yani hesaplanmış alan da hikaye de bu sütun burada duruyor. Bakın gördüğünüz gibi bir dip toplam. Ondan sonra buna da hesaplanmış alan deniliyor. 440 bin lira. Bunu da kullanabilirsiniz. Pivota da çekebilirsiniz bunu. Orada görebilirsiniz. Biz tekrar devam edelim arkadaşlar. Bakınız gidiyorum. Başka alanlarımız ne varmış? Efendim tutar bölü hedef. Yani hedefin ne kadarı? İşte bölü eksi bir falan ne isterseniz. Ondan sonra tutar bölü hedef demişiz. Tamam, yapalım. Buraya tıklıyorum. Eşittir'e geliyorum. Ondan sonra tek tırnakla T'ye bastım. Tutar. Hemen bölü dedim. Tek tırnağa bastım. Satışlardan E'ye bastım. Böylelikle bir oran çıkacak karşımıza. Onu yüzdeye çevirmek, onu adlandırmak söz konusu. Artık sağ tıklayarak devam edelim.
Aynı şekilde günler bazında değil mi? Günleri tarihi güne çevirebilirsiniz. Format yaparak buraya geldim. Eşittir. Onu adlandırmadım. Format dedim. Tek tırnak tarih dedim. Aldım. Virgül çift tırnak içerisinde G, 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 G. Bu arada şey gibi değil herhalde. Bu noktalı virgül istiyor. Yani normal Excel uyumlu şeyde virgül kullanıyorduk M dilinde. Ondan sonra özür dilerim. G, G, G'yi tabi İngilizce formatıyla kullanacağız. D, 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 D. Ondan sonra evet. Bu benim ne işime yarar? Gün adı diyelim arkadaşlar. Gün adı diyelim. Sonra da işte pivot tabloya gideriz. Ondan sonra gün adı diye zaten oluşturmuştuk pivot tablomuzu. Onu gidip güncelleyelim. Pivot tablomuz buradaydı. Güncelleyelim. Gün adımız gelebilir mi? Ondan sonra gün adı hop. Bakın aldım buraya. Günlere göre dağıttım vesaire. Buraya aldım. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar yaptım. Bakın bir tane sayesinde rapor çıkarmış olduk. Evet, devam edelim. Bir if yazabiliriz. Evet, düşük yüksek diye. Yine onu şeyde kullanabiliriz. Yazayım. Ondan sonra tekrar menüye de bunlarla yine de veri görünümüne gittim. Sağ tıkladım. Sütun ekleye. Oradan buraya geldim. Eşittir. Bayağı bildiğiniz if yazıyorum. İşte if dedim. Ondan sonra tutara mı bakılmış, adete mi bakılmış hiç fark etmez. Tutar. Tutar. Evet. Tutar. Büyüktür. Bir bakalım. Tutar. Ha, adet küçükselmiş. Problem değil. Ondan sonra adet. Adet. Ondan sonra kapatıyoruz bracket'ı. Küçüktür 250. Ondan sonra noktalı virgül düşük. Neden kızdı ona? Bir daha geleyim. If geldim. Tek tırnak. Tek tırnak satışlar adet küçüktür 250. Ondan sonra düşük. Ondan sonra noktalı virgül. Evet, düşük, yüksek gibi yazdım. Yüksek. Evet.
Tamam. Tamam. Kızdı. Bakalım. Normalde bir hatamız yok gibi görünüyor ama sıfırdan yeniden yazayım. Eşittir if dedim. İlerledim. Evet, direkt şeyini açmamışız. Doğru. Tek tırnak adet. Evet. Küçüktür 250. Özür dilerim. İşte oluyor arkadaşlar. Şey gibi gördüm. Düşük. Değilse yüksek. Ayrıca bir if daha, bir if daha, tekrar buradan bir if daha. Tabii ki yani düşük bir if şundan şeyse tabii ki söz konusu. Hiç problem değil. Yüksek bu şekilde kapatabiliriz. Ne yapmış olduk? Kendimize düşük mü yüksek mi diye 250'ye göre yaptığımız bir şey. Bir hedefle ilgili. Ondan sonra ona gidip tekrardan pivot tabloda yer alabiliriz. Ondan sonra stok durumu mu diyelim, neyse derecesi mi diyelim. Ondan sonra evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi uygulama pivot tabloda kullandık. Evet, bu şekilde şeyin raporlanması. Demek ki buradan bir pivota gidiliyor. Ondan sonra bu şey yaptım. Ondan sonra pivot bölümüne bu şekilde geçtik. Yönete gidiyoruz. Power Pivot kısmına geliyoruz. Burası da pivot kısmı oluyor arkadaşlar. Normal Excel kısmına geçmiş oluyoruz bir anlamda. Tabii esprisi ileriki uygulamada göreceksiniz. Böyle bir tek pivot yapmak için değil de daha çok sayıda veriyi almak, onlar arasında ilişkiler kurmak, yine gelişmiş hesaplamalar yapabilmek için de arkadaşlar şeyleri kullanmak. Daha sonra normal moda geç diyelim. Ölçüleri kullanmak, bu şekilde ölçüler hazırlamak, KPI'ler hazırlamak, onları da göreceğiz. İşte burada da işte o DAX dillerini kullanıyor olacağız. Fonksiyonları, sum'ımız, sum x'imiz arkadaşlar, average x'imiz neyse onları kullanıyor olacağız. Evet, bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.